Oynayacağız ya. Oynayacağız. Oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Merhabalar efendim, XLGP Gaming'de bu amına kodumun Outlast'ına hoş geldiniz. Yapacak bir şey yok, oynayacağız ya. Korkmuyorum. Korkuyorum, hayvan gibi korkuyorum. Öküz gibi cenabetim. Saat gece 1, kimse yok. Ana. <laughs> O bu değil, harbi çok pis korkuyorum lan. Bir de ses, bir de benim save'im silindi. Onu gittim de aynı yere geldim. İyice kötüyüm. Sabahtan beri oynuyorum. Anan aradı sikim, ölüyorum. Hadi bismillah. <sighs> Dua edeceğim, edemiyorum cenabet cenabet ya. Telefonum nerede benim? Telefonumu çalmışlar, gel. Bu bana arkadaş olsun ya bari. Bir şey açak da konuşsun. Açamıyorum, telif hakkı var, anasını sikeyim böyle işi. Açayım mı? Anam ses geldi. Ananı babanı sikeyim. Kısıyorum ben biraz bunu. Allah. Ananı avradını sikeyim. Telefon kay... Ananı sikeyim senin. Oh, telefon kayıyor. Ne kayıyor ama ya. O bile. Ananı sikeyim. Options. Oğlum. Şöyle. Vay, korkacak yeri bulak değil mi ya? Ananı sikeyim senin orospu çocuğu. Yok bir şey. Aa, pil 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 ver, pil ver. 6 pil. Ananı avradını sikeyim. Sabahtan beri pil kasıyorum. Kapa şunu, kapa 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 kapa. Ananı babanı sikeyim. Exit talk to show us. Buradan kod ne diyor lan? Show us tuş. Anam, ananı babanı sikeyim. Bura değil. Değil bura, bura değil. Ananı sikeyim. Ah. Ay. Amına koyayım, içim gitti. Ananı sikeyim. Çıkayım mı ya? Aa, ne güzel dışarıda hava var böyle, amına kodumun yağmuru kaç gündür dinmiyor. Ananı sikeyim, çıkıyorum. Koş lan. Koş. Amına koyayım, koş. Kapa şunu da. Yüzüme kapadım. Yüzü ananı sikeyim, yine kapadım. Ne maruzatlı işmiş ya bu. Gitmiyor. Ey şanlı ordu, ey şanlı az. Nereden gideceğim? Buradan mı gideceğim? Aç kapıyı. Şarkı söyleyeyim mi ya? Yavaş şarkı.
Söyleyeyim ya, bir şey olmaz. Söz müzik bana ait. Acısa da öldürmez cehenneme döndür döndür amına kodum. Ya ananı babanı sikeyim, kapa şunu. Bura nere? Bak. Şuna bastığımızda bir tane hayvan, bir adet hayvan gelecek ve bizim feriştahımızı sikecek. Onu biliyoruz değil mi? İkimiz de biliyoruz. Peki nereden gideceğiz? Çek şuralar, çek çek. Anana babanı sikim, çek ya. Basıyorum ya, Allah büyüktür. Ananı sikim. Allah! Bu ne lan? Git hoş ulan amına kodumunun. Kapıyı aç aç aç, kapıyı aç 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 aç, amına koduğum aç. Ananı avradını sikim geliyor. Geliyor. Anana babana sikim geliyor. Açamıyor. Kaldım ben burada, sikecek bu beni. Ananı sikim. Çok pis korkuyorum. Çık çık. Aha lan aha lan lan çık çık lan çık lan. Çık çık amına kodum çık. Ah. Ağzına sıçtım. Ne oldu? Ay. Yapmayın böyle şeyler ya. Hadi bismillah. Geliyor hayvan, geliyor. Hayvan. Allah belanı versin seni. Senin Allah belanı versin. Ananı sikeyim. Kapa şunu, kapa. Amına kodumun çocuğu. Lan! Ne güzel de açıyor öyle. Ağzına sıçtım. Ne oluyor ya? Konuşamıyorum ya. İçim gitti böyle, dilim düştü benim. Ağzım burnum dağıldı. Oynuyoruz ama ya. Anan avradını sikeyim, nere bura? Shows diyor. Ya bura bu şey kafasında böyle ağzına burnunu kırıyordu böyle. Kafayı vuruyordu duvara. Ora değil mi bu? Ananı avradını sikeyim. Çık çık çık. Amına kodumun Allahsızı. Ne yapacağım ben? Nereye gideceğim lan? Lan çık lan. Amına kodum çık. Koş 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 koş. Pilbok koş. Ananı avradını sikeyim geliyor. Anam! Tipe bak ya, Allah belanı versin. Ne çıkarıyorsun ne bir şey, niye çıkarıyorsun ya? Niye çıkarıyorsun? Amına kodumun Allahsızı ya. Aç telefonu. İki gün yüzü gerek ya.
Ananı avradını sikeyim. Ben bunu böylece çekip bunun böyle çekip koyayım mı ya? Koymayayım mı? Koyayım mı? Kapak fotoğrafı yapayım mı? Birazdan yaparım şu amına kodumun Allah'ı. Yürü koş. Koş. Ananı babanı sikeyim koş. Atla şurayı. Dağıtmışlar lan bu. Anam takıldım. Aç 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 aç. Açılmıyor. Ananı sikeyim. Ne yapacağım lan ben? Oğlum ne yapacağım? Daha video başlamadı bile. Ananı sikeyim seni. Ya oğlum ne yapacağım ben? Ha şöyle koş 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 koş. Buz. Geliyorum hayvan. Hayvan. Ananı avradını sikeyim. Yine kapalı. Koş şöyle. Geç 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 geç. Amına koyayım. Oh. Ay bu tarafta bir şey var mı? Yok. Burada da yok. Nerede lan bu? Daha gelmedi. Aha, amına kodumun çocuğu. Lan. Ne yapıyorsun sen? O el ne lan? Ne olmuş bunun eline? Bir şey mi olmuş? O el ne abi? Neyse ya, delidir divanedir, boş ver. Uğraşmayalım biz. Tövbe Allah. Hepsi sikecek beni burada. Anam. Domaltıp sikecekler beni burada. Şunlara baksana, şunlara bir çekse anamı avradımı sikerler benim burada. Ne? Gelme. Gelme ananı avradını sikim gelme. Gelme ananı bacını sikim gelme. Bir şey yapmaz. Ananı sikim geliyor. Lan bu tip ne? Amına kodumun çocuğu. Çek şunu çek anasını avradını. Bir şey yapmayacaksın değil mi? Bak geliyorum, güvendim sana. Çek şunu. Tövbe maşallah, ne diyorsun sen? Are you my friend? Değil lan değil, ben senin arkadaşın değilim. Senin arkadaşın nasıl sıçayım? Hadi. Konuşma amına kodum pezevengi. Dur la, belki not çıkar la bundan. Çek şunu amına kodum çocuğu. Hayvan yardım mı etmek istiyorum? Et bakayım. Nereden gideceğim? Göstersen yeter ya, ben buranın amına koyacağım. Sen göster, sen bana bir yol göster. Sen bana bir yol göstermiyorsun ki. Sen bana bir yol göster, ben bunların anasını avradını sikeceğim. Elime bir tane çakı ver, amına koyarım buranın. O Walrider denen anasını avradını sikerim o Walrider'ın. <sighs> Bitmedi mi? Gidiyorum ben ya. Çok sıkıldım. Allah bismillah. Aç şunu. Pil arıyorum ben. Gelme lan. Yüzüme kapadım ya. Ben şu kapılarla çok...
Gelme. Ne oluyor lan? Gelme lan. Allah Allah. Sen gelemiyor musun içeri? Ha, gelemiyorsun demek ki. İyi. Şöyle yüzüme kaparım yani da kalırsın sen, hayvan gibi sürünürsün. Bura güvenli değil ya. Nereden gideceğim ben? Pil de bitmiş. Abi sen 100 kere aynı şeyi anlattın ya. Kameraya da kaydettik. Allah razı olsun ya. Gitsin valla. Ben korkuyorum senden. Sevmiyorum ben senin yardımına. Senden gelecek yardım al. Aha buldum lan yolu. Yok bu taraftan gitmem. Aç şurayı bir, belki pil mil çıkar. Bir bok yok ya. Kapa. Ay. Ananı sikeyim seni. Allah! Uf. Ananı babanı sikeyim, ne biçim koktu. Allah razı olsun abi senden ya. Delisin melisin ama. Divanesin lan amına kodumun çocuğu. Allah razı olsun senden piç. Uf, aklım çıktı yemin ediyorum ya. Açma. Au. Tamam şuraya aç. Abi bir bok yok ki ya. Niye açıyoruz ki biz bunları? Kapı çıkamıyorum. Uf, aklım çıktı yemin ediyorum ya. Şerefsiz. Ne diyorsun lan? Yaşıyorum tabi. Yaşamam mı? Yaşamayayım mı? Senin gibi burada kudurayım mı pezevenk? Atla karşıya. Ananı sikim ya. Geliyor bu amına kodumun çocuğu geliyor. Çık şuraya çık, gelme gelme lan. Kafayı yedim lan. Ananı sikim. Üf, kaç dakika oldu ya? Kaçta başladım ki ben? Hiç bakmadım. Oh, bir yarım saat olmasa da. Bu niye tutmuyor ya? Yine gelecek bu, ağzına sıçtım. Gelme. Gelme ananı avradını sikeyim, gelme. Çık şuraya. Neyse ya, gelişi güzel çekelim. Çok çekemeyeceğim, benim aklım çıkıyor ya. Artık daha korkusu açmaya ol. Ne diyorum ben? Cuma çok pis gelecek ha. Bir saatlik video bile çekebilirim. Niye derseniz böyle iki kişi anasını avradını sikeriz böyle. Vah! Ne güzel olur ama ha.
Şöyle en köşeye gidelim. Amına koyayım. Abi. Ya git, ben senin gibi arkadaş istemiyorum ya. Çık şuraya. Amına koyduğum ne işsiz adammış ya, takip edip duruyor. Kafayı yedim lan, çıkamıyorum lan. Yürü. Kamerayı. Oyundan mı geldi lan bu? Ah. Oy. Tutundum. Açayım mı? Hoş amına kodum. Tövbe estağfurullah. Al dokümanı. Üf, okuyalım ya, okuyalım. Bu sefer okuyacağım. Doktor Wernicke. Doktor Wernicke 90 yaşında mı? Ananı avradını sikim. Çüş. Doing get work the loved. Herkes severdi o. 19 18'de doğmuş. Almanyalı. Arşimet neydi? Unuttum bak, matematik. Ünlü matematik ve sosyalci mi ne öyle bir şey. Computing Unitive diyor. Bir şey neyi bir şey onarmasını yürütülmüş. Yönetilmiş. Hayatta kalmadı mı ne diyor? Bilmiyorum ya. Okumayacağım amına koyayım. İçim dışıma çıktı. Çık şuradan. Ananı babanı sikeyim. Sen beni sikeceksin değil mi? Sen bildin beni sikeceksin. Ananı sikeyim. Aç şunu, aç. Kapat şunu. Ha, pil. Al pili. Abi. Sen kapıyı da kapattı. Ananı avradını sikeyim illa. Aç şunu. Kapıyı da kapatıyor pezevenk. Yürü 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 yürü. Can kalmadı amına. Ana! Ben böyle oyunun sillesini sikerim ama ha. Aklım çıktı lan. Ananı avradını sikeyim. Daha 10 dakika olmuş.
Da. Ah! Amına koduğum kork. Hoş. Aç şu kapıyı. Lanet olsun size. Hepsi, hepsi deli ya. Hepsi bir aklında biri yok ya. Aklı başında, aklında ne? Gel şuraya. Ananı sikeyim. Oğlum ruh sesleri duyuyorum lan. Olmaz ya bu böyle. Allah olmaz. Bana haksızlık abi. Olmaz ki böyle şey. Ben kapıyorum videoyu. Aklım çıktı. Walrider yazıyordu vallahi. Ruh sesleri duyuyorum. Ananı avradını sikeyim. İçim çıktı. Devam edemeyeceğim ya, yok. Evde tekim, gecenin biri amıma koyacaklar. Ütü masası var şurada, kalkıp beni sikecek gibi hissediyorum ya. Bakıyor bana öyle, ben de ona bakıyorum. Olmaz ya bu böyle harbiden arkadaşlar, ben kapatıyorum. Yani espri bir yana, içim çıktı harbiden, böyle elim titriyor. Klavyeyle mouse'u nasıl desem, mouse'a basıyorum, klavyeyi oynatıyorum. O derece böyle aklım çıktı. Ne yapacağız? Çekemeyeceğiz ya, yapacak bir şey yok. Nasıl desem sana diyorum lan size ama. <laughs> Şarkı söyleyerek mi geçsem? Öyle mi yapalım? Hadi lan devam. Ben sesi kapatayım bari siz duyun. Öyle yapalım. Bir de hayvan gibi açayım, siz de altınıza sıçın amına koyayım. Biraz da benim halimi anlayın. Kız kapa şu sesi. Oh! Sessiz sessiz. Şarkı Murat Gelin Damı en sevdiğim şarkı. Murat. Şu tarafa bir bakalım ya, ben çok merak ettim. Hayvanca dalıyorum. Bir bok da yokmuş ama burada. Saklanma yeri falan var. Sikecekler herhalde. Pil var diye geldim de. Neyse ya, bir bok yok. Ses mes duymuyorum. En iyi böyle lan. Böyle oynayın amına. Aha not. Not. Allah'ına kurban olduğumun notu. The world Walrider is all over this place.
Ben size bunun Türkçesini bulup okuyayım mı? Walrider'ı anlatıyor yani, nasıl desem size. Ben tam anlayamıyorum, öyle bok bok okuyorum da. Bundan sonra öyle yapalım ya. Ben size yandan Türkçesini okuyayım. Bekleyin, hemen bulayım. Siz böyle 2 dakika öyle aşağıda bekleyin. Buluyorum ben. Walrider projesi bölüm kaçtaydı ki? 4'tü herhalde. Şöyle bir bakalım. Outlast bölüm 4. İpek. Bekleyin.
Manyağa bak.
5. 5'e gel. Bekleyin ya, size okuyacağım onun Türkçesini. Okumazsam ben rahat ederim. Edemem. Ederim ne? Edemem ben.
Allah'ım ya.
Bura değil. Şöyle aşağı doğru.
Cico.
Hayır. Ananı sikeyim, bura değil.
<laughs>
Dur, buldum herhalde.
Ben bir deney.
Buldum. Buldum amına koyayım. Okuyorum bak beyler. Walrider kelimesi bu yerin her tarafında karşıma çıkıyor. Mark of Walrider projesi denen bir deney yürütüyormuş. Fakat Hasa Walrider'dan fiziksel bir varlıktan bahseder gibi konuşuyor. Bir ruh veya iblis gibi dağın içinde buldukları bir şeymiş. Şizofrenik ne yazıyor lan orada? Sanrıların çetelesini tutmak isterdim ama bir şey gördüm. Ben görmedim, sen nasıl görüyorsun? Ben görmedim. Benim görmediğim şeyi sen göremezsin.
Walrider fiziksel bir varlığından konuşuyor.
Ben oynuyorum seni. Ben senim. Sen de ben. Ben diyorum lan ben. Geç şunu.
Bir ruh veya iblis gibi dağın içinde buldukları bir şeymiş gibi.
Öbür sayfaya geç.
Şizofrenik sanrıların çetelesini tutmak isterdim ama bir şey gördüm. Ne gördün?
Sanki belki de kamera ekranında bir arıza meydana geldi ya da belki bu yerde keçileri kaçırmaya başlıyorum. Sen keçileri kaçırdın ya vallahi bak. Ben aklı başında bir insanım. Benim aklımı bozmayın. Benim <laughs> aklımı bozmayın. Benim aklımı <laughs> bozmayın. Anam çok korkuyorum. Çok korkuyorum ya. Of, okudum, inşallah gelmiştir. O kadar okudum ben. Koşuyorum. Şarkı söylüyorum. Murat Gil'in damı. Murat Gil'in damından atlayamadım. Murat Gil'in damından atlayamadım. Döküldü vidalarım. <laughs> Ağlayacağım. Vallahi ağlayacağım. Murat Gil'in damını sikeyim, bu ne ya? Yeter beyler, ben ölüyorum ya. Kapıyorum ben böyle, içim çıktı nasıl desem size. Öldüm ya, midem falan bulanmaya başladı sanki. Sağımda Walrider beni izliyor. Ananı avradını sikeyim, çok pis korkuyorum ya. Kapıyorum ben videoyu. Hadi görüşürüz amına koyayım ya.